Burada ben başımdan geçen bir hadiseyi anlatmak istiyorum. Yine yıl 93'lü 4'lü yıllarda Edirne Kapı'da şehitlikte Ali Haydar Efendi'nin kabrine ziyarete gittik. Haftada bir uğrardık cuma günleri ki Efendi Hazretleri de her hafta uğrardı oraya. Gündüz saati, öğlen saati. Yasin-i Şerif'i okurken kardeşlerim, yani konumuz yönümüzü Allah'a çevirmek. Konumuz Allah yolunda gayretli olmak. Bununla ilgili bir misal bu. Yasin-i Şerif'in ortalarında bir karınca, Efendi Baba'nın kabrindeyiz. Bir karınca bir çekirdeği almış. Küçük bir karınca. Efendim kabristanından aşağı yukarı çıkıyor. Hani kabristanda şöyle bir şey var ya, bir bu tarafa doğru bir boğumu vardır. Oradan döndürecek, kabristanın içinde çukuru görüyoruz yani. Şeyin girdiği yeri görüyoruz. Delik gözüküyor. Karıncaların yuvası gözüküyor. Hepimizin dikkatini çekti. O getiriyor getiriyor. Tam oradan böyle dönecekken hayvan çekirdekle beraber düşüyor. Bir hamle olmadı. İki hamle olmadı. Üç hamle olmadı. Herkesin ezbere okuyoruz Yasin şey. Herkes Allah Allah. Hadi bu sefer <laughs> çıkart. En sonunda hocamız cebinden bir kağıt parçası çıkarttı. Onu çekirdeğiyle aldı. Koydu tam yuvanın <laughs> ağzına, aldı gitti. Bak şimdi. Buradan bize nasihat çıktı. Buradan bize vaaz çıktı. Bu büyük bir vaaz aslında. Nasıl bir vaaz çıktı? Şimdi karınca bize şunu anlattı. Ey Kur'an okuyanlar, ben bu çekirdeği buraya götürmek istiyorum ama benim gücüm belki efendim günler sürse yetmeyecek. Çünkü niye? Çekirdek büyük. Biz de ona bir kul olarak acıdık, rahmet ettik ve ona yardım ettik. Herkes bunu yapar. Niye? Ona o yardımı neden ettik? Soru, neden ettik? Acıdık. Rahmet ettik. Ya şu karınca şey yapamıyor, bir el atalım tabiri caizse yuvasına gitsin dedik. İşte kardeşlerim, gelin biz de Allah yolunda böyle olalım. Yolumuz Allah yolu olsun. Evet, namazımızda kusurumuz olabiliyor. Evet, kulluğumuzda gevşekliğimiz oluyor. Ancak kimin kapısına gidelim biz? Kime yalvaralım? Kime el açalım? İşte o karıncaya biz nasıl acıdıysak, biz Allah yolunda olursak, adımlarımızı Allah'a doğru atarsak, Mevla da Erhamur Rahimin olan Cenab-ı Allah bize acıyacaktır kardeşlerim. Bize rahmet edecektir. Ama Yönümüzü belli edelim. Kulluk gayretimizi gösterelim. Beceremezsek bile gösterelim kardeşlerim. Peki o karınca o halini bize göstermeseydi biz ona niye yardım edelim ki yani? Durduk yere kim onu alıp da oraya götür? Ama bir şey gösterdi. Bir gayret gösterdi değil mi kardeşlerim? Biz de İslami yaşamı hususunda gayret içerisinde olalım. Allah'tan ümidimizi asla kesmeyelim. Asla. Estaizu billah, bismillah. Kul li ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Habibim sen günahkar kullarıma söyle. Ne kadar günah işlediysen işle. Değil mi ki büyük olan Allah'ımız var. Allah'ımızın affedemeyeceği hiçbir günah yok. Sen diyor günahkar kullarıma söyle. La taknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümitlerini kesmesinler. Allahu Teala günahların hepsini affeder. Allah'ın affedemeyeceği günah yoktur. Yeter ki o karınca gibi gayretimiz olsun. Mücadelemiz olsun. Karınca Kabe'ye gidiyor. Dediler nereye gidiyorsun karıncaya? Dedi ki Kabe'ye gidiyorum. Sen nasıl bu ayaklarla gideceksin? Günde sen birkaç metre yol alamazsın. Sen Kabe'ye nasıl gideceksin? Karınca ne cevap verdi? Gidemezsem bile o yolda ölürüm ya. İşte Allah yolunda olmak, o yolda ölmek en büyük gayemiz olsun. Yerimizi belli edelim. Hangi yoldayız? Kime hizmet ediyoruz? Şeytana mı hizmet ediyoruz? Allah'a mı hizmet ediyoruz? Allah'ın dinine mi hizmet ediyoruz? Tarafımız belli olsun, yerimiz belli olsun. Yine İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine karınca su taşıyor. Dediler ki sen ne yapıyorsun? Hani İbrahim'in ateşine su. Bu senin taşıdığın suyla ne olur? Ama oradaki mevzu ne? Ben ateşi söndürenler tarafındayım. Ben İbrahim taraftarıyım. İşte biz de Allah taraftarı olalım. Muhammed taraftarı olalım. O yolda olalım. Eksikliklerimiz olursa da Rabbim affeder. Allah gafurdur. Allah rahimdir kıymetli kardeşlerim.